Ya dünya hayatı böyle işte Cemil. Bir garip ölmüş diyele, 3 günden sonra duyala, soğuk suyla yuvala. Şu ölü garip benceli.
Hocam nasıl ölmüş rahmetli?
Mezarları süpürüyordun ya divane. Bir taşın dibinde ölmüş kalmış. Yunus'un da dediği gibi 3 günden sonra mı duydular, o da bilinmez. Cemil sen de duydun mu sesi?
Duydum vallahi hocam.
Ülen köpekler geldi cenazenin başına herhalde. Koş Cemil koş.
Uçt!
Koş. Koş.
Uçt!
Koş koş.
Uçt!
Allah Allah, biz gayipten sesler mi duyuyoruz acaba?
Ha, güğüm de burada hocam, devrilmemiş.
Neyse vardır bunda da bir hayır. Bu defa da sen yapabilir misin?
Ayıp ettin hocam. Ben terzinin yanında çalışmış adamım. Bir meftayımı kefenleyemeyeceğim.
İyi, böyle böyle öğreneceksin işte. Hadi sana kolay gelsin.
Güle güle hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım az daha kalpten gidiyordum ya lan. Ah. Oyun bakmayacaksın Cemil. Oyununu bakmayacaksın.
Şimdi ne yapacaksın? Meftayı kefenliği vereceksin. Mefta nerede? Mefta burada. Oyun mu bakmayacaksın? Tabut nerede? Burada. Kefen üç parça olacak. Gömlek, izar, lifafe. Meftayı kefenliği vereceksin, tabuta yerleştirivereceksin. Ama önce ne yapacaksın? Tabutun içini kontrol edeceksin. Evet.
Cemil sakın korkma. Benim.
Allah!
Cemil. Cemil. Cemil kendine gel Cemil. Cemil. O kadar da dedim Cemil. Cemil. Cemil kendine gel Cemil. Cemil.
Ya nesi var bunun be Süleyman? Yine sekmanlar mı ya?
Ne bileyim ben Hayat abi. Kendi kendin bozulmuş bu sefer.
Nasıl yani kendi kendine?
Ha kendi kendin dediysem şey... Bu aygıtın içinde bir takım mekanizmalar var ya. Şimdi o mekanizmalar içinde kayışlar var. Bir de sekmanlar var. Şimdi o devreyi tamamlayamadığı zaman Meksafe'nin başın nikelajı... Ya Hayat abi karışık buruşuk işler işte anlatsam anlayacağım.
Hayati, nasıl kazmışım bu garıkları? Mezar mı kazıyorsun, garık mı açıyorsun belli değil.
Tamam gelirim şimdi. Başladı bizim düdüklü tencere. Mezarmış. En sonunda gömeceğim o karıkların içine o olacak be ya. Hayret bir şey. Geldim işte, ne var? Ne karından bahsedip durun.
Vallahi billahi kız buraya gelip dur Süleyman toplu kendine.
Süleyman.
Ah. Neşe?
Ben bunu senin odanda buldum Süleyman. Üstünde adım yazıyordu, okudum.
Okudun mu?
Ben artık senin neden buraya geldiğini biliyorum Süleyman. Ama sen Köstencele'nin kızıyla sözleniyorsun. Bir daha buraya gelmesen iyi olur.
Yenge.
Heh.
Benim bir derdim var.
Öyle mi? Abinin de senin de dertleriniz hiç bitmiyor zaten.
Abiminki benimkinin yanında dert mi? Okullar açılıyor. Benim yeni kıyafetim yok.
Vay Ali. Geçen senekiler durup duruyor ya.
Ya yenge onlar çok eskidi. Dizi yırtıldıydı ya. Sen yamadırdın hani. Utanıyorum ben o eski kıyafetlerle okula gitmeye. Herkesin kıyafeti gıcır gıcır.
Vallahi amcan sinekten yağ çıkarıp duru. Masraf olacak diye fasulyeye bile karışıyor. Hayatta almaz.
Sen yaparsın onun gönlünü. Yap bir kıyakçılık şu yakışıklı yeğenine. Yengelen bir tanesi.
Ulan canımı doyurdunuz ya benim. Sen de öğrendin yağcılık yapmaya ya, yandık biz gari.
Konuşacaksın yani amcamla. Altın kalpli yengem benim. Altın kalpli yengem.
Ne konuşup duruyorsunuz orada? Koca tarla bekliyor sizi öyle lak lak. Cemile, ben cenazeye gidiyorum. Gelince bütün bu sıralar, o sıralar hepsi bitecek.
Ha Ersin, abinden ne haber? Kayboldu gene ortalardan bu.
Sedef yengemi duyunca fırladı gitti. Buluşacaklar herhalde.
Vallahi bu işin sonu pek bir yere varmayacak gibi geliyor bana. Neyse. Hey. Hey, hey.